Efendim, Türkiye Yeşilay Cemiyeti bu yıl 101. yılını kutladı. 101 yıldan beri gece gündüz, yaz kış tek gündemde çalışıyor. O da insanımızın ve insanlığın bağımsız bir hayata sahip olması. Bu bağımsızlık maddelerden de bağımsız olsun, davranışlardan da bağımsız olsun. Yani hiçbir maddeye de bağımlı olmasın, onsuz yaşayamaz hale gelmesin. Herhangi bir davranışa da bağımlı olmasın, onsuz yaşayamaz hale gelmesin. Bu noktada baktığımızda teknoloji ve dijital araçlar son 20 yılda hayatımızın vazgeçilmezi haline geldi. Dolayısıyla Türkiye Yeşilay Cemiyeti olarak hayatımızın vazgeçilmezi haline gelen dijital araçların çok olduğu bir çağda bu dijital araçlar hayatımızı nasıl zenginleştirir, nasıl genişletir, nasıl kolaylaştırır peşindeyiz. Bu noktada şayet bir şekilde hayatımızı kolaylaştırma, zenginleştirme ve genişletmenin üzerinde durmazsak, çünkü bağımlılık üzerinden tam tersi oluyor. Yani dijital kullanım hayatımızı kolaylaştırabilecekken zorlaştırıyor, hayatımızı renklendirebilecekken renksizleştiriyor, hayatımızı genişletebilecekken daraltıyor. Ve nitekim de son yıllarda daha da açığa çıktığı şekilde çok sayıda insanın hayatı, akademik başarısı, iş hayatındaki başarısı, sosyal ilişkileri ciddi anlamda zarar görmüş durumda. Bunun yanında tabii bedene, psikolojiye ve zihinsel gelişimine etkisi de var. Bunun üzerinde de duruyoruz. Ve bunu yaparken de söylediklerimiz kişisel gözlemin ötesine geçsin, bilimsel bir temele muhakkak dayansın ve bu konu akademik ciddiyet içerisinde bilimsel bir temelle çalışılsın ve işe yarar, pratik, bilimsel öneriler sunulsun için 2012 yılından beri Uluslararası Teknoloji Bağımlılığı Kongrelerini organize ediyoruz. Bu sene beşincisini geçen hafta itibariyle organize etmiş olduk. Dünyada teknoloji bağımlılığı ile alakalı çalışan, araştırma yapan, vaka gören, klinik araştırmalar yürüten alanındaki en önemli uzmanları 16 ülkeden 29 tane uzmanı bir araya getirdik ve orada teknolojiyi nasıl bağımsız bir şekilde kullanırız, bağımlı kullandığımızda ne tür zararlar görüyoruz, bunu nasıl anlayabiliriz, nasıl tanımlayabiliriz meselesini konuştuk. Çünkü bağımlılık dediğimiz şey bir hastalık ve çok boyutlu bir hastalık. Yani insanın bedenine zarar veriyor, psikolojik yapısına zarar veriyor, sosyal ilişkilerine zarar veriyor, zihinsel gelişimine zarar veriyor. Bundan dolayı çok komplike. Tanımlamak da komplike, tedavi etmek de komplike, sonrasında rehabilite etmek de komplike. Bundan dolayı da bu işin çok suistimal edeni var. Yeni bir kavram, zor bir kavram. Bu alanda yapılan araştırma ve çalışma az. Bu alanda çalışan uzman da az. Bakın biraz önce benim mail kutuma bir mail düşmüş.
İçim çok acıyarak okudum maili. Bir uluslararası kongre organize ediliyor. Bilimsel kongre olduğu iddiası adı altında organize ediliyor. Bağımlılıkla alakalı. Başlıklar şunlar: çay bağımlılığı, duygusal bağımlılık, estetik bağımlılığı, gösteriş bağımlılığı, istismar bağımlılığı, kahve bağımlılığı falan böyle devam ediyor. Korkunç. Yani bağımlılık olmayan şeyler bağımlılık olarak adlandırılıp günlük hayatın normal davranışları bağımlılık olarak nitelendirilip üzerine konuşulması falan bekleniyor. İlk başlarda doğrusu internet ve teknoloji bağımlılığıyla alakalı da böyle bir kafa karışıklığı söz konusuydu. Acaba hakikaten bu bağımlılık mıdır diye. Çünkü dijital teknolojiler hayatımızı baştan başa değiştirdi ve çok kolaylaştırdı. O yüzden akademi uzun yıllar bu problemin bağımlılık olduğunu kabul etmedi. 2000'li yıllardan itibaren konuşulmaya başladı. İlk adının konması 1997'dir ama 2000'li yıllardan itibaren akademik çalışmalar başladı. Uzun yıllar bağımlılık denmekten imtina edildi. İşte kötüye kullanım dendi, problemli kullanım dendi, sorunlu kullanım dendi, aşırı kullanım dendi vesaire. Ancak 2010 yılından beri gördüğümüz vakalar, yapılan araştırmalar, çalışmalar vesaire her şey bize gösterdi ki madde bağımlılığıyla alakalı süreç nasıl işliyorsa hem fiziksel anlamda hem psikolojik ve sosyal anlamda internet teknoloji bağımlılığıyla alakalı süreç de o şekilde işliyor. Nitekim biz 2012 yılında Türkiye Yeşilay Cemiyeti olarak dünyadaki ilk Uluslararası Teknoloji Bağımlılığı Kongresi'ni organize ettikten sonra Dünya Sağlık Örgütü ve Avrupa'daki bilimsel çevrelerde bu konuda çalışma yapmaya başladılar. 2013 yılında Avrupa Davranışsal Bağımlılıklar Kongresi'ni organize ettiler ve Dünya Sağlık Örgütü 2014 yılında dijital teknolojilere bağlı davranış problemleri üzerine çalışma yapmaya başladı. Bu çalışmalar 2019 yılında meyvesini verdi ve Dünya Sağlık Örgütü'nün ICD adındaki psikolojik hastalıklar tanı kitabına online oyun bağımlılığı ve online kumar bağımlılığı hastalık olarak geçti. Yani madde bağımlılığı nasıl tanımlayabiliyorsak artık oyun ve kumar bağımlılığını da tanımlayabiliyoruz. Bu noktada da işte Türkiye Yeşilay Cemiyeti iki noktada çok çalışma yapıyor özellikle. Birincisi önleme ile alakalı. Yani biz dijital çağda internetin ve teknolojinin, dijital araçların vazgeçilmez olduğu, hayatımızı çok kolaylaştırabileceği bir çağda çocuklarımızın ve gençlerimizin bu kullanımdan zarar görmemesini nasıl sağlayabiliriz? İşte konuğunuz, misafirleriniz siber güvenlik üzerine çalışıyorlar. Ne kadar önemli bir şey. Siber güvenlikle alakalı çocuklarımızın, gençlerimizin ne bilmesi gerekiyor? Bu noktada üretim tarafında biz nasıl olabiliriz? Sağlıklı bir şekilde nasıl kullanabiliriz? Bunun üzerine önleme ayağında çalışma yapıyoruz.
İkinci olarak da şayet bir şekilde kişi kullanmanın ötesine geçti ve kontrol edemiyorsa artık orada da rehabilitasyon anlamında çalışmalarımız var. Önleme ile alakalı Türkiye Bağımlılıkla Mücadele Eğitimi kapsamında her yıl 10 milyon tane öğrencimize dünyanın en büyük önleme eğitimini organize ediyoruz. 2 milyon tane anne babaya eğitim vermiş oluyoruz. Her kademede özelleşmiş bir eğitim programımız var. Rehabilitasyon ayağında da Türkiye'nin 105 noktasında Yeşilay Danışmanlık Merkezimiz üzerinden internet kullanımı ile alakalı çok ciddi problemler yaşayan insanlara rehabilitasyon desteği veriyoruz psikologlarımız ve sosyal hizmet uzmanlarımız tarafından.
Çok teşekkürler hocam. Aktardığınız değerli bilgiler için Yeşilay'a ve emeği geçen tüm yönetim kuruluna, tüm çalışanlara bu anlamda teşekkürlerimizi, selamlarımızı ve saygılarımızı sunuyoruz. İnşallah tekrar görüşmek üzere.
Ben çok teşekkür ederim. İnşallah. Kolay gelsin. İyi yayınlar diliyorum.
Kolay gelsin. Çok sağ olun.
Konuklarınıza da selamlar, sevgiler.
Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Şimdi biz sektörde yaklaşık olarak 30 senedir bulunan arkadaşlarız. Evet. Dedik ki biz ne gibi bir değer üretip ülkemize destek olabiliriz? Ülkemizin insanına fayda sağlayabiliriz. Çok düşündük ve dedik ki biz yaptığımız işte uzman olduğumuz alanda özellikle teknolojinin dönüşmesiyle beraber, pandemiyle beraber de bu süreç yaklaşık olarak 10 yıllık bir hızlanma sürecine girdi. İnsanımıza yeni teknolojilerle buluşma noktasında işte tehditleri, sıkıntıları fark ettirme, anlatma, onları uyarma ve kötü olacak şeylerden koruma noktasında temiz bir bilgi kaynağı olalım. Bu topluma bakan tarafı. Bir de kamu tarafına ne gibi faydamız olabilir? Dikkat ederseniz çok yeni teknolojiler ortaya çıkıyor. Kamu kurumları bunu anlamada, algılamada ve doğru aksiyonlar almada zorluk çekiyorlar. Buralara da temiz bilgi kaynağı olarak işin teknik boyutlarını değerlendirip faydalı dokümanlar sunalım diye yola çıktık. Tahmin ettiğimizden çok fazla iş yükü olduğunu gördük, ihtiyaç olduğunu gördük ve fayda sağladığımızı fark ettik. Örnek veriyorum, şimdi bizim Bilişim Teknoloji ve Siber Güvenlik Derneği bilişim suçları olarak algılanıyor. Bir de yani toplumda böyle bir taraf var. Bize çok fazla sayıda şey geliyor.
İhbar.
Gençlerden ihbarlar geliyor, yardım talepleri geliyor. Başkanımızın da söylediği gibi dikkat ettiğimiz konulardan bir tanesi şu. Çocukların birçoğu gerek çocuk pornosuna yönelen süreçte oyun bağımlılığından kaynaklı problemler yaşıyorlar. Nedir? Bir oyuna bağımlı. Oyunun içerisinde diyelim bir elmas, bir değer var. Karşı tarafta bir yetişkin, ondan bir takım emelleri var, bir şeyler almak istiyor. Kirli emelleri var. Ve bunun için o oyundaki o en değerli şeyi kullanıyor. Diyor ki eğer diyor bana diyor kameranı açarsan diyor sana diyor şu elmastan bir miktar vereceğim diyor.
Ya da oyunda sana pro üyelik vereceğim diyor. Mesela diyor ki üzerinde ne gibi kıyafetler var diyor. Çocukla böyle bir iletişime giriyor. Şimdi bunların çoğu derneğimize ihbar olarak, yardım çağrısı olarak geliyor. Böyle mi sadece? Değil. Mesela bir anne arıyor, bir baba arıyor. Diyor ki oğlum diyor kara para aklama işine karıştı diyor. Ortaokula gidiyor diyor. Bana diyor yardımcı olun diyor. Bu çetenin eline nasıl düştü diyor. Yine aynı şekilde oyun platformlarında tanıştığı yetişkinler bir kazanç modeli sunuyorlar. Kazanç modeli de şu: bir ATM kartı çıkart. O ATM kartını bize ver. Biz oradan küçük küçük ticaret yapacağız. Paralar geçecek. Aslında bu şirinler yöntemi denilen parayı küçük parçalara ayırıp temiz insanlar üzerinden geçmişte de bunu bir takım örgütler üzerinde gördük. Parayı aklama yolu. Ama çocuk ortaokula giden bir çocuğun haftalık 100 TL gibi bir kazancı olması onun açısından çok büyük bir değer. O yüzden bunun arkasında bir organize suç çetesi var mı? Bir süre sonra organize suçlar tarafından alınıp soruşturma geçirir mi bilmiyor. Ve aileler böyle sıkıntılar yaşamaya başlıyorlar. Evet, bu olayın sosyal boyutları. Bu ve buna benzer onlarca şey sayabiliriz. Mesela sextortion denilen bir kavram var. Genç çocuklarımız, özellikle kız çocuklarımız, işte 13 yaşın altındaki çocuklar, özellikle bu tarz platformlarda karşı taraftaki bir saldırganın gönderdiği bir zararlıya tıklayarak kamerasının kontrolü karşı tarafa verebiliyorlar. Mesela bu durumda da çocuğun mahrem odasında olan bilgisayarı en mahrem anlarını görüntülemek için kullanılıyor. Sonrasında da şantajla bu işi daha ileri boyuta götürmek, bu işi ticarete götürmek ve intiharla sonuçlanacak problemlere kadar götürüyor. Şimdi biz STK olarak ciddi bir sorumluluk aldık üzerimize ve bunu elimizden geldiği kadar, Yeşilay Cemiyeti kadar güçlü bir organizasyon değiliz ama elimizden geldiği kadar bunları yanıtlamaya, ilgili kurumlarla paylaşmaya ve katkı sağlamaya çalışıyoruz. Bu bizim sosyal tarafımız. Bir de bizim amacımız ülkemize ihtiyacı olan insan kaynağının yetiştirilmesine katkı sağlamak. Biz ethical hacker yetiştiriyoruz. Yani nedir bu? Belki izleyicilerimiz bu kavrama çok aşina olmayabilir. Şimdi önceden konvansiyonel yöntemlerle bilgi güvenliği tarafında tedbirler, girişimler vardı. Ama son 5-6 senedir bu şey değişti. Yani klasik yöntemlerle güvenlik sağlama konusunda yeterli olunamadı. Karşı tarafın, yani hackerların kullandığı yöntemleri kullanan ama bunu güvenlik ve ülkesine fayda sağlamak ya da çalıştığı kuruma fayda sağlamak için kullanan insanların varlığı ortaya çıktı. Aynı yöntemleri kullanıyorlar. Hackerlarla aynı şekilde düşünüyorlar ama bunu güvenlik için, hayır için kullanıyorlar. Biz bu insanları, bu gençlerin yetişmesine katkı sağlıyoruz. Eğitimlerimiz var, ücretsiz eğitimler. Bize yaklaşık olarak işte 10 yaşından başlayıp 18 yaşına kadar böyle Aslan gibi insanlar başvuruyorlar. Çok ciddi potansiyelleri var ama suça bulaşmanın sınırındalar bunlar. Eğer bunlara bir sivil toplum kuruluşu ya da devletimiz bir organizasyonu müdahale etmezse bu işlerden para kazanabildiklerini, bu işin black tarafında yani underground tarafına geçtiklerinde çok daha fazla parayla karşılaşabilecekleri ve karakterlerinin şekillenme sürecinde eğer böyle bir değerle karşılaştıklarında kaybedecekleri bir tarafa geçiyorlar. Biz bu noktada bir kontrol noktası olarak onlara destek sağlamaya çalışıyoruz genel itibariyle.
Tam son aşamada legal tarafı aslında kanunlar çerçevesine çekmiş oluyorsunuz.
Evet, yani tabii. Mesela şöyle bir örnek vereyim. Bir arkadaşım var, dedi ki oğluma yardımcı olur musun dedi. Hack'le uğraşıyor dedi. Tabii memnuniyetle dedim, olmak isteriz dedim. 6 senedir uğraşıyor dedi. Kaç yaşında dedim? 10 yaşında dedi oğlum. Yani 6 senedir hack'le uğraşıyor ve 10 yaşında. Şimdi bizim insanımız, bizim çocuklarımız bu indigo çocuklar denilen, geleceğe yön verecek olan nitelikte kumaşa sahip kaliteli insanlar. Onları doğru yönlendirmezsek yanlış bir şeye gidebilirler ama doğru yönlendirirsek de geleceğin dijital dönüşüm süreçlerini tamamlamış dünyada zımba gibi ürünler üretebilecek, fayda sağlayabilecek bireylere dönüşebilirler.
Çok güzel, çok teşekkürler başkanım.